Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte War Robots oynuyoruz arkadaşlar. Benim eski bir tane oyunum vardı. Bilir misiniz bilmiyorum da. Poyraz 4131 diye bir tane şeyim vardı arkadaşlar. War Robots şeyim vardı yani hesabım vardı. O hesabımı ablam telefon değiştirmek için o telefonumu aldı ve telefonu güncelleyince oyun yani sıfırlandı artık, bilirsiniz yani sıfırlanır. Sıfırlandı. Ve ben de yeni bir hesap açtım. Şu an oyunumun 6. günündeyim. Yani 6. gününde hemen 20 seviyeye kastım. Yani çok hızlı oynuyorum. Çok oynuyorum. Lafı daha fazla uzatmadan ben savaşa girerken size like atıp abone olmayı unutmayın. Like at, abone ol, bildirimleri aç ve her gün video gönderirim. Arada sırada 10'da, 11'de, 12'de falan 9'da gönderirim. Ama arada sırada da 3'te, 4'te, 5'te falan olabilir yani. Bilemem. Fazla değişik arkadaşlar. Şimdi ben sizi daha uzatmadan zaten başlıyormuş ya. Şöyle arkadaşlar takımın ismini söyleyeyim. Yani hakimiyet modundayım şu an. Natasha, Bagliore, Strider, Giffy var. Şimdi arkadaşlar biz bunlarla oynuyoruz. İzleyin ve görün. Ben sustum. Şu anda arkadaşlar biz fenerleri kontrol ediyoruz. Yani ben etmiyorum da biz ediyoruz yani. Yani biz ediyoruz. Orada arkadaşlar o Egliore mi Agliore mi neydi işte. Ben onu nereden aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Parayla satın alacak ya da puzzle'la satın alacak değilim. Çünkü efsanevi bir karakter. Kolay bir şekilde alamam. Ben arkadaşlar bunu şeyden çıkarttım. Neydi o? Unuttum da. Şey vardı yani uzay şeyden puzzle'lar falan çıkıyordu arada sırada. İşte onlar çıkarken bana özel ödül olarak şu Bagliore'ymiş. Bagliore çıktı. Şu an çok mutluyum. Takımında eğer 3 tane daha güzel, güçlü, iyi bir karakter gelirse daha mutlu olacağım. Çünkü şeyi almış olacağım yani. Çünkü <laughs> Unuttum. Neyse sonra cevaplarım. Evet, 3 tane lazım çünkü takımının güçlü olması için tam 3 tane lazımdır. Yani bende de bir tane kilit kaldı, o da 5000 TL. 25'te falan çıkıyordu galiba hatırladığıma göre. 21-22'de falan 5000 TL bedava geliyordu, seviye geliyor diye. Hatta olmazsa bir dakika, puzzle'da geliyordu galiba bana. Evet, puzzle'da geliyor galiba. Ama benim puzzle açılmıyor. Ben her puzzle'ı açtığımda şey diyor. Mesela diyelim ben oradan bir tane efsane bir karakter almaya çalışacağım puzzle'da. Hemen alırken diyor ki arkadaşlar internet yok diyor. Ama oysa ki internetim 200 şey çekiyor. Kilobayt çekiyor yani. Çok çekiyor ama nedense olmuyor yani. Anlayamadım gitti vallahi. Acaba neden oldu arkadaşlar? Oysa ki telefonumda 40 GB boş. Bunu bir açıklamasını yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar? Çünkü yani deniyorum deniyorum olmuyor. Öldük. Biraz bekleyeyim ya. Şimdi en iyi karakterlerimi, en iyi savaşçılarımı kaybetmek istemem de. Değil. Bunlar da tamam, gireyim bekle. Onların ana robotu yani Titanları arkadaşlar öyle bir güçlü, öyle bir güçlü ki War Robots oynayanlar onun gücünü bilir. Arkadaşlar o Titan kaç para? Bende daha Titan yok ya. 21. seviye değilim. Bugün 21. seviye yapacağım. Biraz video uzun olabilir arkadaşlar. Hiç sıkılmayın. Olmazsa bir de ben başka şeyler de yapmayabilirim. Yani sonuna kadar izleyin video arkadaşlar. Bir de bak abone olmayanları görüyorum. Like da atmayanları görüyorum. Ne olur atın arkadaşlar. Bakın emek harcıyoruz o kadar. Yani şurada video çekmek için 50.000 saatimi harcıyorum yani. Günümden 24 saatimi, 7-24 saatimi War Robots'ta geçiriyorum ben. Çünkü hani seviye kasmak istiyorum. Ben eski hesabımdan bile daha güçlü bir hesap açıp artık o hesabı eski çürüdü demem lazım yani. Yani biraz zor olacak ama böyle bir şey. Ne yapabileceksek. Bagliora'ya arkadaşlar bence ben hiç kimseyi izlemek istemediğim için biraz daha bekleyeceğim. Bakayım. D ve E noktaları ama bir sağda var. Bir de solda var. Gelmesi biraz uzun sürür ama bekle. Bagliora bu işi çözer de. Ya bebek oyuncağı gibi gidiyor ya. Bu ne? Dünyanın en yavaş hızı kadar gidiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Vurma vurma vurma, gözünü seveyim vurma.
Verdik. Arkadaşlar öyle pis vuruyorlar, öyle pis vuruyorlar ki bilemezsiniz. Şuraya doğru ışınlanayım bir dakika. Duvarın arasına falan ışınlarız, ondan sonra orada spawn kalırız. Şuraya, heh, at git. Işınlan oraya, ışınlan, ışınlan. Süper gücü böyle arkadaşlar bu Bagliore'nin. Biraz yavaş ama idare eder. Kilometre hızı galiba 13. Çünkü Natasha bile yani bundan daha yavaş. Aha geldi özellik tekrardan. At gitsin valla. Nereye giderse benim için değil. Aha geldik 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 oraya. Geldik oraya, geldik geldik geldik. Çevre kontrolü. Kimse yok. Şimdi. Hı. Ya ben de rahat yok ya. İkide bir ışınlanıyor arkadaşlar. Bu kadar kolay yok ya. Bu kadar kolay bir iş yok. Zaten onlar niye arkaya bakmayı düşünsün ki yani. Benim burada kaptıklarımı hiç kimse göremez yani. Şu an onlar savaşta. Benim max rahatlık. Bak görmüyorlar beni. Görüyor musunuz arkadaşlar şu yukarıdaki? Ben vurmak istemiyorum. Bismillah. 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 Ucuz yırttık vallahi arkadaşlar. Az kalsın gidiyordum. C oğlum, C'yi ne ara kaptı bunlar ya? Bizim maviler C'yi kaparsa ben E'deyim zaten. Şu an ben C'ye gidersem hemen öldüm yani. Ölürüm. Kazandık kazandık kazandık. İşte bu. Benim sayemde arkadaşlar. O şey kapmasaydım var ya, benim aklım sayesinde. Ben onu kapmasaydım kaybedecektik. Böyle akıllı biri olamaz. <laughs> Şaka yapıyorum, siz daha akıllısınız. Siz hatta arkadaşlar prosunuz, kralsınız, babasınız. Like atanlar sigma zaten. Like atmayanların canı sağ olsun. Like atanların Allah'a emanet olsun. Ha, 40 TL kazandık. Bedava. 3 kişi öldürdüm. Nasıl ya? Ben ikinci olmak istiyordum. Aga be. Bakayım. Hala 20. Tamam arkadaşlar. 21 olasıya kadar devam edeceğim. Hiç videodan sıkılmayın. Arkadaşlar zaten çok mutlu geçecek. Çok güzel olacak arkadaşlar. Ben sizi bekletmeyeyim şöyle. Geldik arkadaşlar. Şimdi Gifi mi alayım Natasha mı? Gifi Natasha. Gifi Natasha. Gifi Natasha. Ben şimdi bir tane, ben biraz düşüneyim ya. Biraz bekleyeyim şöyle. Siz de düşünün. Arkadaşlar.
Hiç kimse videolarıma değer vermiyor. Hiç kimse izlemiyor. Görüntüleme yapmıyorlar bile. 1 2 3 görüntüleme oluyor yani. Niye arkadaşlar, niye izlemiyorsunuz? Yani çok güzel bir video olmasına rağmen hiç kimse izlemiyor arkadaşlar. Şu an ben yani size öğretmiyorum ama size gösteriyorum. Güzel oynuyor muyum diye diyorum yani size gösteriyorum. Bir de bu videoyu dışarıda çekiyorum. <laughs> Bu bilgiyi ne yapsın arkadaşlar? <laughs> Neyse. Biraz bekleyeyim ben sonra ölünce. Oo, adam prolar gelmiş karşıma. Arkadaşlar bir 19 seviye 18 seviye olunca hemen babalar geliyor ya. Yani pirolar. Siz de oynayın arkadaşlar. Siz de daha iyi oynayın yani. Siz de seviye kasın, ondan sonra benim de bir vs atın. Eskiler oynayanlar eğer eskiler oynarsa çok iyi oynarsınız ve siz. Eskiler benim de bence vs atmasın. Çünkü eskiler herkes yener yani beni. 30 seviyede olanlar, 24 seviyede drone geldiği için oynayanlar. Aramızda 10 seviye fark var. Şimdi oyuna geçelim. Ne olmuş lan burada? Ya bak ustam vuruyor. Ustam vuruyor. Ustam. Ustam saldırı düzenlemeyin. Ustam saldırı düzenlemeyin. Allah Allah. Ya bak üstten gidiyor abi, üstten. Ne bu, Orkan mı? Orkan üstten gidiyor ya. Bozuk bu Orkanlar hep düz gidiyor. Hatta falsolu gidiyor. Topa vurmuş gibi. Benim futbolla fazla alakam yok ama oynuyorum. Az bir şey oynuyoruz. Az bir şey. Çüş, herkes bana vuruyor. Bir dakika, o adam diğer şeyin taşın arkasında mıydı? <laughs> Benim boşuna mermim gitmiş. Yok yok yok, bir dakika. Keşke Natasha'yı seçmeseydim. Arkadaşlar sizin kararınız. Bence hemen seçeyim mi? Abone olursanız hemen öldüğüm gibi hemen organikli <laughs> neydi o sarılığının adını söyleyemiyorum ki, bilmiyorum. İşte o sarılıyı alacağım hemen. Öldüğüm gibi. Bak abone olmuyorum. Tamam o zaman ben de onu almıyorum hiç ya.
Ama arkadaşlar bakın böyle yapmayın, gözünüzü seveyim. Siz cansınız, aslansınız, kaplansınız, canım arkadaşlarımsınız. Yani benden büyükler de olabilir. Benden büyükler varsa abilerimiz, ablalarımız, özür dilerim yani küçük dediğimiz için size. Zaten burada fazla bir fark yok. Adam beni görmüyorken. O bak, o bir dakika dipten mi o? Tamam bekle bir ya. Şu bebeği öldüreyim. Bebek oğlum, onlar şunlar yeni geliyor ya. Kendilerini kolay bir şey sanıyorlar. Dipten vuruyor. Yuh. Arkadaşlar bu adam bence 30 seviye vardı. 30 seviye vardı. 30 seviye vardı. Yuh, dipten vurunca da. Ha, benim de kalkanım var. Ağla ağla ağla. Girme dibime.
Dibime girme. Girme dibime ya. <laughs> Kaybedeceğiz yemin ediyorum. Aa, kazanıyormuş.
Siz like attınız ve abone olduğunuz için arkadaşlar. Ben bunu aldım arkadaşlar sizin için. Nereye ışınlanayım? Ben şöyle bir rastgele bir yere atayım mı? Şuralara doğru atayım ben. Git oraya. Duvara mı geldi? Gerçekten mi? Aşağıya al. Oraya ben de giderdim de. Neyse gerek yok. Yürümekten ziyade oyuncak. Oha. Titan varmış lan. Arkadaşlar. Titanlar zor oluyor. Titanların canı 200-150 falan oluyor. Ben bilmiyorum. Ay benim beynime ya. Bak şimdi gideyim biraz geri. Biraz gideyim. Kurtulmak için tekrar buraya ışınlanırız. <laughs> Dibimdeydi ya. Bir daha nokta diye bastırmayacağım. Oo güzel bak, güzel güzel. Heh, heh. Vuruyorlar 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 abi, vuruyorlar. Spawn lan. Lan. Ya hayır, basma. Nasıl söylüyormuş ya. Basmayınca böyle boşuna gidiyor işte özellikler. Ne bak arkadaşlar, siz de basın, siz de bitirin güçlerinizi. Sonuçta geri yükleniyor değil mi? Yani. Sen bekle sen bekle. Benim de güzel bir titanım olsun şöyle. Var sana 10.000 kilo basacağım. 10 milyon kere seni öldüreceğim titan.
Öleceğiz. Öleceğiz. Yükle yükle yükle. Ah ya heh. Biraz daha burada bekle. Can
Ha, parası önemli değil benim için. Ben her zaman 2000 TL alıyorum zaten bedava. Yani bedava derken hile kullanmıyorum. 200 TL alıyorum yani. Abartma. Reklam var yani. Sabah reklamları hep. Her gece gündüz. Her gece gündüz. Ben X-Rider aldım arkadaşlar. Nasılsa artık şansa. Ondan sonra şansım bak %3'tü. O hatta %4'tü. %4,5 falandı. Onun gelme şansı. Ben bu kadar şanslı biri olamam diyorum yani. Düşünüyorum da şöyle o kadar bir şanslı biri olamam yani. Yoksa ben
dünyanın en şanslı insanı falan mı?
Hayır hayır. Öyle değil şimdi. Bu ne oğlum bizim takım, hadi hadi. Adamsınız takım. Adamsınız bak. Arkadaşlar. Ya hayır ya. C bloğunu kaplasalardı var ya, bu C mi? Bu E'de mi? Bu E. C nerede bir dakika? C nerede? C <laughs> adamsın takım. Adamsın bak, görmüyorsunuz zaten. Bu beyinsizler. Görme görme görme. Bizim adam gidiyor bak arkadaşlar. Olay 23, 66, 34'müş. Çözdüğümüz gidiyor, ben onun baktığı yerlere bir gideyim de. Ne yapıyor oğlum bu? D bloğunu mu saracak? Aa, D'ye gidelim diyor. Hadi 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 de hadi.
Adamsın takım, adamsın. Yanında titan var. Beyinsiz kardeşim. Hadi adamsınız takım, hadi. Hadi. Çemberleri doldur. Hadi. Hadi. Bu titan değil mi? Evet, titan titan. Tamam, bu titan varsa bizde tamam. Çık otur diyelim. Ya C'yi nasıl kazandık? Kazandık, kazandık. İşte burada kazandık. Kazandık, kazandık. İşte buydu kazandık. Kazandık, kazandık. İşte buydu kazandık. Kazandık, kazandık. İşte bu kazandık. Kazandık. <laughs> Çok iyiydi ya. Maç kolay ya.
Yani gerçekten maç kolay.
Zor değil yani.
Bebek oyuncağıydı. Benim için değil. Ben hiç kimseyi öldürmeden nasıl 4?
Anlayamadım. Benim 3 olmam <laughs> lazımdı ama.
Hadi neyse.
Sırf o şeyi bak oraya yanlış kullandım diye oldu değil mi hepsi? Şimdi arkadaşlar tekrar oynuyoruz. Son maç. Son maç, bunu gerçekten Baba Piro düzgün gibi oynayacağım. Muk muk diye oynayacağım. Mükemmel gibi oynayacağım. Mükemmel. Gifi'yi alayım bakayım. Aralarınızdan en hızlı ben olacağım. Aga be. Oğlum 18 nasıl koşuyor? Koş koş koş. Çok hızlıymış bunlar ya. Şunun adı neydi lan? Unuttum. Umtiti. Arkadaşlar bu arada oyun yeni bir şey gelmiş. Karakter, yeni bir robot gelmiş yani. Ben anlayamadım gitti vallahi. Robot bir kendini bırakıyor yerde. Orada silah oluyor. Onu da öldüremiyoruz tabii o robotu. Onun silah oluyor işte. Hatta silah olmadan direkt bize otomatik vuruyor. Nasıl vuruyorsa artık otomatik vuruyor. Bir de şey dalgalı dalgalı vuruyor. Ondan sonra çok zorlayıcı bir şey. Ya bak bak bak. Eski benim oyuncum gelmiş. Ben de küçük yaşı. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı taşlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı taşlarına. <laughs> Aklıma her zaman böyle geliyor. Aklıma her damla bu gidişi engeller. Şimdi oha oğlum bizim, oha bizim bir tane fenerimiz bir. Şunu da alalım. 2, 3. Heh, 4 bizim. D bizim değil mi? Yok. D'ymiş orası. Bir de bakma bana bir de ya. Görme beni, kör ol ya. Kör ol da görme beni, gözünü seveyim. Hah ya. Abi ikili saldırı yapıyorlar abi. Valla. Herkesi öldürüyorum teker teker, tak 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 tak. Aa, kalkanım var, bekle. Kalkan da olsun, bekle. Bir saniyeciğime bekler misiniz arkadaşım? Bakayım. Normal ses. Bekle sen, kalkan da olsun da. Ben sana kim daha güçlü vuruyormuş göstereyim. Heh, gel lan. Bekle gel lan, gel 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 gel. Az önce artistlik taslıyordun canım benim.
Öl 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 öl. Triple kill. Triple kill. Kel. Bak ben ona sataşmayacağım. Ben abilere falan sataşamam yani. O adamda da var aynısı benden. Bir bakayım. Aynısı mı var lan? Yok yok yok. Benimki daha şıktır. Benimki daha şıktır. Bagliora'yı seçmeyeceğim. Oğlum bu ne ya? Ya hile var, imkansız ya. Oğlum böyle şey mi var ya? Çıkartın böyle robotu ya. Titan mı ya bu? Titan hayır. Titan olduğunu biliyorum da hile abi, net hile ya. Ya böyle iş mi var? Adam istediği dakika, istediği saat orada durabiliyor. Böyle titan taktiği mi var ya? Söküp gidin o zaman ya. Yemin ediyorum. Vallahi çok hile bak. Nasıl buluyor? Nereden buluyor? Nereden alıyor? Bulup da getiriyor. Nasıl yani? Hayır, almasına bir şey demiyorum da. Ya böyle bir özelliği olmasın gerçek cidden ya. Adam yukarı uçunca geri giresi gelmiyor. İnesi gelmiyor bir insanın yani. Ya çıkartın oğlum bu oyuncuyu ya. Ya oyuncuyu ya da robotu çıkartın oğlum. Ya böyle bir hile olmaz olsun ya. Yemin ediyorum çok hızlı şey oluyor. Bak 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 bak. İki gördüler hemen. Hemen enseme kıstırdılar beni. Oh, Raven öldürmüş. Ah, ah. Bak. Bak can yükleme özelliği var değil mi? Evet, hem can yüklüyor. Bak silaha bak. Lan bu adam öyle para mı? Kolpar mı oldum? Hava buz gibi ya. Kısa kolluyum. Ya bu ne arkadaşlar? Vallahi gözünüzü seveyim. Silah normal olsa gücü yüksek olacak. Gücü yüksek olsa silah normal olacak. Ya adam her türlü birinizden birinden titan çıkacak gibi ama hiç durmuyor. Siz bekleyin ulan. Ben bir 21. seviye geçeyim mi? Ben hepinizi delip geçeyim. Siz bekleyin. İleride var ya. Bekleyin siz. 21. seviye olmamı bekleyin. Tamam. Bekle. Hepinize taka taka taka.
Gerçekten böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Hep maç, her bütün maç kaybediyoruz ya. Bir zaferimiz oldu arkadaşlar. Galiba videoda, bilmiyorum ya. Göremedim. Al, al ya al. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenip abone olmuşsunuzdur. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Öptüm. Bay bay.